Erentepe kırk dokuz Ana Haber Bültenimize hoş geldiniz. Günün haberiyle sizlerle paylaşırım. Hemen haberlere geçelim. Vatandaşlarımızın çok yaşadığı bir tane konumuz var. Siber zorbalık. Siber zorbalık hakkında çok şaşıracaksınız. Hemen İrem Cefer'e bağlanalım. Söz sende İrem.
Merhaba Ecrin, teşekkür ederiz. Evet sayın seyirciler, yanımızda siber zorbalık konusunda mağdur olan bir vatandaşımızın yanındayız. Yaşadığı durum karşısında kendi çözümünü kendi yapmış. Çözüm biraz ilginç ama haksız da diyemiyoruz vatandaşımıza. Merhaba Sultan Yüksel, bize yaşadığınız durumu ve neden böyle davrandığınızı anlatır mısınız?
Öncelikle her günkü gibi pazara gidiyorum. Orada gördüğümde sosyal medyadaki bana dalga geçti. Dedim ne oluyor? Telefonumu açtığımdan herkes sayfasında benim fotoğrafım vardı. Bana dalga geçmeye çalıştılar. Dalga geçtikleri için onlardan şikayetçiyim. Onların aynısını ben de onlara yaptım. Çünkü onlar bana beni paylaştı. Tamam, paylaştıklarına bir şey demedim. Arkadaşımlar, eski eski arkadaşım oldukları için bir şey demedim. Ama neden dalga geçiyorlar? Onlara aynısını ben de yaptım yani. Gününü gösterdim.
Ama siz de onlar gibi davranmışsınız. Onların fotoğrafları üzerinde oynamışsınız ve tüm mahalleye asmışsınız. Sizden şikayetçi olacaklarmış.
Olsunlar efendim, olsunlar. Şikayet istedikleri kişilerin şikayetçi olsunlar. İsterseler gitsinler, herkese şikayet etsinler beni. Ben de onlardan şikayetçiyim.
Bizde durum böyle Ecrin. Ne yapıldıysa ikna edilmedi. Vatandaş şikayetçi olmak yerine kendi cezasını kendi vermiş.
Teşekkür ederiz İrem. Ne ilginç değil mi ya? Teknoloji hayatımızı kolaylaştırırken değerken bir yandan da zor, zorlaştırıyor. E, bugünlük bu kadar, haberimize son verdik. İyi kalın, esen kalın.
İyi akşamlar, Erentepe kırk dokuz Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün haberi sizlerle paylaşırım. Hemen haberlere geçelim. Bugün bu sefer de bir vatandaşımızın başına gelenleri çok şaşıracaksınız. Ayrıntılar için muhabirimiz İrem Kefer'e hemen bağlanalım.
Merhaba Sultan, teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, bu sefer şahit olduğumuz olay çok çok farklı. Çünkü olayı yaşayan vatandaşımız avukat. Müvekkiline yardım ederken kendi mağdur olmuş. Olayı yaşayan kişiye dönelim ve ayrıntıları ondan dinleyelim. Merhaba Berivan Hanım, bize yaşadıklarınızı anlatır mısınız?
Tabii anlatırım. Müvekkilime güvendik de ne oldu? O gün yaşadıklarını anlattıktan sonra bilgisayarımı kullanmaya başlamıştı. Oysa ki ben ondan hiç şüphelenmemiştim. Bilgisayarımı kullandık Bilgisayarımı kullandıktan sonra evine gitmişti. Ben birden bak, meğersem bilgisayarıma casus programı yüklemiş. O gittikten sonra birden bankama mesajlar gelmeye başladı. Bir baktım ki bankamdaki bütün paralarım ve bilgilerim ele geçirilmiş. Ele geçirmiş. Ava yani kısacası ava giderken avlandım. Bundan, bu durumdan çok üzgünüm.
Suç duyurusunda bulunacaksınız değil mi? Programımızın kaynağını öğrendiniz mi?
Suç duyurusunda bulunacağım. Bulundum da polisler bu işi araştırmaya devam ediyor. Bir sonuca varana kadar bu işin peşini bırakmayacağım.
Kısa sürede durumumuzun düzelmesini diliyoruz. Durumumuzun düzelmesini diliyoruz haber ekibi olarak.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz İrem. Kişisel eşyalarımızı paylaşırken bile şüphe etmeliyiz. Bugünkü e, ana haber kanalımıza son veriyoruz. Esen kalın.